WhiteBIT TR ile Hızlı Gündem.
Juventus'un resmi forma sponsoru WhiteBit'le Hızlı Gündem'e hoş geldiniz. Ben Müjde Elmas. Futbolun hızlı gündemine geçmeden önce WhiteBIT TR'de yeni yıla özel Jingle Bulls kampanyası var. Kısaca anlatıyorum. Kampanya başladı ve 26 Ocak saat 17'ye kadar devam ediyor. Eğer ilk kez KYC yani kimlik doğrulamanızı yapıyorsanız WhiteBIT TR'de kampanya şartlarını tamamladığınızda 300 TL değerinde kripto para kazanıyorsunuz. Daha önce KYC yaptıysanız da üzülmeyin. Bu kez belirlenen işlem koşullarını yerine getirerek yine 300 TL değerinde ödül alabiliyorsunuz. Üstelik ödül olarak USDT dahil 10 popüler kripto para arasından seçimi siz yapıyorsunuz. Hediye dağıtımları da kampanya bittikten sonra 10 iş günü içerisinde hesabınızda olacak. Tüm detaylar WhiteBITTR kampanya sayfasında. Linki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi futbolun hızlı gündemine geçelim. Fenerbahçeliler sonunda mutlu bir güne uyandı. Süper Kupa finalinde karşı karşıya gelen Fenerbahçe ve Galatasaray'ın dev rekabetinde şampiyon Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe'nin finalden kısa süre önce Lazio'dan 28 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Guendouzi çıktığı ilk maçta ilk golüne imza attı. Üstelik 3 gün önce de Lazio'da maça çıkmıştı. Profesyonellik. Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco takımıyla ilk kupa zaferini yaşarken Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran da futbol şubesindeki ilk kupasını kazanmış oldu. 12 yıl sonra Süper Kupayı kazanan Fenerbahçe bu galibiyetle birlikte kupayı 10. kez müzesine götürmeyi başardı. Geceye damgasını vuran diğer bir olaysa kupa seremonisine çıkmayan Galatasaray. Teknik Direktör Okan Buruk yaptığı açıklamada maç öncesi Gökmen Özdenak için yapılan saygı duruşunda küfürlü tezahüratlar olduğu gerekçesiyle seremoniye çıkmama kararı aldıklarını belirtti. Ve diğer bir beklenmedik tartışma konusu: yağmurluklar. Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarlarına dağıtılan yağmurluklar sosyal medyada kıyaslandı. Sarı kırmızılı taraftarlar kendilerine dağıtılan yağmurlukların kalitesiz olduğunu belirterek tepki gösterdi. Şimdi diğer bir Süper Kupa'ya gidelim. İspanya Süper Kupa finali El Clasico heyecanla sahne oldu. Real Madrid'i 3-2 mağlup eden Barcelona kupayı 16. kez evine götürme başarısı elde etti. Attığı iki golle şampiyonluğun mimarlarından olan Rafinha, teknik direktör Hansi Flick'in kulüpteki kariyerinde önemli bir rol oynadığını ve kendisine özgüven aşıladığını söyledi. Final seremonisine Mbappe'nin engeli damga vurdu. Xabi Alonso'nun centilmenlik yapalım, kaybetmiş olsak da kazanan Barcelona için alkış koridoru oluşturalım demesi üzerine Mbappe'nin yok ya biz o kadar medeni değiliz diyerek takım arkadaşlarını soyunma odasına çağırdığı iddia ediliyor. Konuşmaları biraz ben canlandırmış olabilirim. Günün sonunda teknik direktör Alonso'nun görevine son verildi. Xabi takımıyla 34 maçta 24 galibiyet, 4 beraberlik ve 6 mağlubiyet alarak Real Madrid kariyerini noktalamış oldu. Alonso'nun bu ayrılık sonrasında sosyal medyadan oyuncularına hedef alması dikkat çekti. Bu hedef grubunun merkezinde ise Mbappe'nin olması Fransız yıldızı sevenleri kızdırdı, sevmeyenleri de rahatça konuşmaya teşvik etti. Real Madrid teknik direktörlük görevine ise Arbeloa getirildi. Real Madrid'in geleceği için ortada dolaşan diğer bir isimse Klopp. Konuya dair Klopp'un açıklaması şöyle. Alonso'nun ayrılığı Real Madrid'de işlerin %100 doğru gitmediğinin açık bir göstergesi. Xabi gibi olağanüstü bir teknik direktörlük yeteneğinin Real Madrid'den yalnızca yarım sezon sonra ayrılmak zorunda kalması, orada artık kimseye zaman tanınmadığını, Ve beklentilerin akıl almaz seviyede olduğunu gösteriyor. Bir kupa finalinin kaybedilmesinin ardından böyle bir karar almak. Açıkçası bu durum beni tetiklemedi ama şaşırdım, evet. Yani Klopp'un demek istediği sırf kulağa hoş geliyor diye toksik ortama kendimi sürükleyemem. Diğer bir teknik direktör söylentisi ve gariptir ki Mbappe draması ise PSG'den geldi. PSG teknik direktörü Luis Enrique, kulübün sözleşme yenileme teklifini reddettiğine dair çıkan haberleri yalanladı. Enrique görüşmelerin devam ettiğini ve bunun normal bir durum olduğunu vurguladı. Geçtiğimiz yıl Mbappe'nin PSG'den ayrılık döneminde sık sık Fransız yıldızı olmadan daha iyi bir takım olduklarını vurgulayan Enrique, bu haberlerin takımı yıpratmak için yayıldığını ve buna müsaade etmeyeceğini belirtti. Ve gurur duyduğumuz bir haberle devam edelim. WhiteBIT'in resmi forma sponsoru olduğu İtalyan devi Juventus'un yıldızı Kenan Yıldız, değerini 4 yılda adeta parlattı. 2022 yılında Juventus'a bedelsiz olarak katılan Kenan Yıldız'ın 2026'daki piyasa değeri 75 milyon euroya ulaştı. El Nasır forması giyen 40 yaşındaki Portekizli dünya yıldızı kariyerinin 959. golüne ulaştı. Suudi Pro Lig'de sezonun önemli maçlarından birisi olan El Hilal karşısında golle buluşan Ronaldo, 959 gole ulaşarak 1000 gol hedefine bir adım daha yaklaşsa da takımını yine mağlubiyetten kurtaramadı ve El Nasır El Hilal'in 7 puan gerisine düştü. Kısacası Ronaldo 24 yıldır gol atmaya devam ediyor ama bazen 1000 gol bile kazanmaya yetmiyor. Gelelim Ronaldo'nun emeklilik evine. Ronaldo Portekiz'de 30 milyon sterlin değerinde ultra lüks bir villa inşa ettirdi. Bu ev Ronaldo'nun futbol kariyerini noktaladıktan sonra ailesiyle birlikte yaşayacağı emeklilik evi olarak tasarlanmıştı. Ancak son dönemde bazı yabancı basın kaynaklarında evin bulunduğu bölgedeki gizlilik ve güvenlik sorunları nedeniyle Ronaldo'nun bu planı yeniden değerlendirebileceği yönünde haberler yer aldı. Bazı iddialara göre Ronaldo özel bir kutlama veya düğün organizasyonundan sonra evi satmaya karar verebilir. Villa 8 yatak odası, sonsuzluk havuzu, sinema salonu, özel spor ve yaşam alanlarından oluşuyor. Altın musluk da duydum ama bilemiyorum. Herhalde Ronaldo Suudi gibi hissediyorum derken şaka yapmıyormuş. Bu haftalık bu kadar. Futbol gündemi hızlı ama WhiteBIT daha hızlı. Hoşçakalın.
WhiteBIT TR ile Hızlı Gündem.